Evliliklerde eşlerden birinin patolojik öfkesi varsa, yani öfke kontrol problemi varsa o evde herkes diken üzerindedir. Neden? Çünkü neye, ne zaman, ne kadar, nasıl tepki vereceğini öngöremezsiniz. Bazen en ufak bir sorunu dağ gibi büyütüp o gün evin bütün huzurunu kaçırtabilir. Öfkesinin ne kadar devam edeceğini de bilemiyoruz. Bazıları benim öfkem çok kısa sürüyor diyerek bahane aramaya çalışır. Arkadaşlar, bir insan bir saniyede öldürülür. Siz o öfke sırasında kişinin ruhunu, duygularını öldürüyorsunuz. Ve bu kişi kendi öfkesini düzeltmek yerine eşinin ve çocuklarının kendine tabi olmasını, kendine sabretmesini, kendisine tahammül etmesini bekliyor. Evdeki herkesi hasta edersiniz. Böyle bir insan evde arkasında silahla dolaşan biri gibidir. O silahı ne zaman çekip kime kaç mermi sıkacağı belli değil. Öyle bir ortamda insanlar mutlu olabilir mi? Çocuklar mutlu olabilir mi? Böyle bir evde unutkanlık hakim olur. Anksiyete olur, kaygı olur, dikkat dağınıklığı olur. Hiç kimse kendisi olamaz. O evdeki çocukların eşin yüzü asık olur. Panik insanlar olur. Çocuklar paranoyak olur. Çünkü o evde tutarsızlık var. Çünkü babanın, annenin neye nasıl tepki vereceği belli değil. Böyleyseniz arkadaşlar bu psikopatolojik bir sorundur. Sizin gidip tedavi görmeniz, terapi görmeniz, destek almanız gerekiyor. Bunun başka yolu yoktur. Yoksa evdeki herkesi hasta edeceksiniz. Onlar da büyüyüp evlenip kendi ailesini hasta edecek. Siz büyük bir vebalin altına gireceksiniz. Büyük bir sorumluluğun altına gireceksiniz. Düzeltilmesi gereken sizsiniz. Düzeltilmesi gereken çocuğunuz ve eşiniz değil. Lütfen buna inanın. Yoksa çok büyük sorunların sebebi olursunuz. İleride ne siz ne de çocuklarınız huzur bulamayacaktır.